Evet, bayağı uzun zaman sonra İtalya. Hangi komutan geliyor biliyor musun? Balbo geliyor. Uçakçı. Bugün biraz uçak ve donanmaya doğru adım attık. Dağcı basacağız. İtalya'nın dağcıları çok kuvvetli. Özel buff var dağcıya. Major Country Savaşı'ndan alabildiği inanılmaz bir buff var. Eğer ki alternatif plan oluşturalım. İtalya Alman eğer ki faşistlikten cayarsa duruma göre belki bir ihtimal farklı bir yola gidebiliriz. Ona bir karar veririz. Şu an tamamen Alman'a bakıyor. Eğer Alman faşistlikten dönerse biz de duruma göre belki başka bir alternatif yok. Ya en kötü ihtimalle şeyi neydi onun adı? Ya Duce'ye git yani Trump in Afrika'ya gitsem de buna gidebiliyorum. O çok önemli değil. Yani Etiyopya'ya Alman'ı sadece geç dönmenize sebebiyet oluyor. O yüzden çok da büyük bir problem değil, merak etmeyin. Ya bu ülkede hatta Etiyopya'yı alsan komünist bile dönebiliyorsun. O yüzden hiç dert edilecek hiçbir şey yok. Yani dönmek bu ülkede kolay.
Merhabalar sevgili Duçe.
<laughs> Merhabalar.
Yoksa Roma İmparatoru mu demeliyim işte?
Roma İmparatorluğu için çok gereklilik var. Yani evet ya ortamda diyebilirsin tabii.
Yani ben arkamda Roma İmparatoru var diyorum millete. Efendim.
Kubarttın beni.
Yani o taç sizden başkasına yakışır mıydı bilmem yani açıkçası.
Kubarmıyor değilim.
Siz kuvarın efendim. Size yakışıyor bu ya. Bir auranız değişiyor.
Vallahi gubarttın beni. Şu an bir hoşuma gitmedi. Yaklaşımını çok sevdim.
Biz, sağ olun efendim. Biz de sizi çok seviyoruz. Ya şimdi biz de biraz gubaracağız da bizim Roma İmparatorumuz, Duçe'miz, müstakbel imparatorumuz bize yardım eder.
İç savaş mı yaşayacaksınız? Ne taraftan olacaksınız peki?
Ya biz size çok özendik ama bizim ülkede kansız bir şeyler değişmiyor. Biz biraz can yakacağız.
Evet.
Bu da düzelecek. Yani daha çok kralcı bir yaklaşım sergilemeyi düşünüyoruz. Umarım sizin için de bir sorun olmaz.
Yani olmaz. Desteklenir mi? Desteklenir. Niye desteklenmesin?
Gayet güzel. Peki efendim, kullanmadığınız uçaklarınız varsa hani bize verseniz biz onları kullansak, sonra öğrendiğimiz değerli bilgileri size aktarsak nasıl?
Kullanmadığım uçağım yok.
Ha,
Ve benim de birkaç savaşım olacak. Onlarda ihtiyacım olacak buna. Ama sana gönüllü desteğini bol keseden göndeririz, merak etme.
tamamdır efendim. Teşekkür ederim. Bekliyoruz. Bizden bir isteğiniz olursa lütfen direkt iletin. Tamam.
Aynı şekilde sen de görüşürüz.
Görüşürüz İmparator. Kendinize iyi bakın.
Sevdiğim yaklaşımını. Görüşürüz. Tamam, cephelerde birleşmek üzere. Güzelce XP'mizi de alıyoruz.
Keyifli. Şurada paketi attık mı? Attık. Güzel. Hayır, experience için advisor alabiliriz. Normal olarak advisor da alabiliriz. Güzel olur. Görevleri tamamladığımızı düşünüyorum. 140 gün aynen. 140 gün sonra, yani 140 gün imkansız ya. Dayanamaz o kadar. Kaptüre de girdik zaten. Burada force attack verelim. Bir an önce girip bitirmek istiyorum. Ayrık sanayi gideceğim. Bizim hani bombalanıp bombalanmayacağımızın bir garantisi yok maalesef. %10 Kasım sömürgesi alalım. Aslında Afrika şeylerine gidilebilir. Neydi ona da? Şu fokuslara da gidilebilir ama acelesi yok. İlk iş şeyin ajanlık şirketini kurmak. Çünkü çok ajandan başımız ağrıyabiliyor. Gerçi Etiyopya'yı falan papıp bırakacağız da kaynaklarına el koyup.
Sevgili dostum Musolini, nasılsın, iyi misin?
Yani ne zamandan beri dostuz bilemedim.
Böyle bir ağzını bir yoklayayım dedim, hani ağzını bir bal damlatayım dedim. Hani tatlı tatlı konuşalım seninle.
Hı, doğrudur.
Şimdi açık olayım. Senin bu hani tek adam rejimin beni rahatsız ediyor.
Neden?
Yani sen İtalyan halkı bağırıyor hani demokrasi demokrasi.
Var demokrasi.
Hani nasıl demokrasi? Yok ki. Seçim yok ülkende.
Var.
Yok.
Ben seçildim.
Nasıl var? Ne zaman? Sonraki seçim ne zaman?
Yani
Bak söyleyemiyorsun.
benim uygun gördüğüm bir tarihte.
Ya işte öyle demokrasi olmaz. Halkının uygun gördüğü bir tarih olması lazım.
Tam halkım uygun görür ya. Sorun değil o. Bir ara yapılır.
Ya Ya ben şunu söyleyeyim. Hani senin çevrende bir sürü demokrat olacak. Ben mesajı aldığını düşünüyorum. Sana da tavsiyem doğru tarafa yönelmen.
Ah,
Senin ve halkının iyiliği için. Bak açık konuşayım. Eğer hani belli bir yıla kadar hani bırakırsan sana hani nasıl desem Amerika olsun ya da kendi seçeceğin İtalya'da biri olur. Sana bir malikane ayarlarız. Ailenle orada yaşarsın huzur içinde. Ama öbür türlü ben hala başta kalacağım dersen başında birlikte kalmazsın. Bak seni baştan uyarıyorum.
Almanlar mı?
Sonra uyarma da olmasın.
Almanlar mı?
Sen artık anlarsın. Açık açık konuşursam bu sefer hani müttefiklerimin güvenli yani bir güvenilirliğim kalmaz.
Etiyopya'yı işgal etmemde herhangi bir sorun var mı peki?
Ya bu da eksi yazdı diyelim.
Eksi mi? Haneye bir eksi mi yazdı bu?
Yani, ya tabii eksi yazdı ama dediğim gibi İngilizler de Fransızlar da yaptığı için bu tarz ahlaksızlıkları maalesef hani bu dünyanın hani kurtulması gereken bir kanser hani sizin yaptığınız bu şeyler. İngilizlerin, sizin, Fransızların. Ha, birkaç yıl içinde bırakırsınız diye düşünüyorum. Siz biraz daha ılıman davranıyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Ha, bu da sizin hanenize ufak da olsa bir artı yazdı diyelim. Uzun lafın kısası dediğim gibi hani etrafında ciddi tehlikeler olacak senin ve halkın için. Ben senin İtalyan halkını sevdiğini biliyorum. Zaten senin politikan da hani bu değil mi yani? Çıkış noktası bu. Senin bu dünyaya saçma sapan hani sürdüğün ideolojinin senin halkın için artı olan tarafı bu diyelim.
Evet.
Ya bence doğru tarafa dön.
Hani halkına izin ver daha doğrusu hani.
Yani şimdi demokrasi falan bizim ülke öyle bir anda gelmez.
Dediğim gibi hayır, zaten size bir 3-4 yıl vereceğiz. Hani biz zaten bir günde değiştirin diyemeyiz hani. Bir günde darbe olur ülkede. Hani biz öyle şeylere karşıyız kesinlikle. Pardon, dünyanın hiçbir yerinde hiçbir darbeyi desteklemeyiz. Hani hiç huyumuz değildir. O yüzden size hani belli bir süre veriyoruz. Hani bu tarih bir 4 yıl olsun. Hani 4 yıl içinde hani sizden bir demokrasiye dönüş adımı bekliyoruz. Zaten adım da değil, demokrasiye dönmenizi bekliyoruz. Bu süreç içinde de dönüş adımları bekliyoruz. Buna göre sizinle tekrardan görüşürüz ilerleyen yıllarda.
Peki o halde. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Ama dediğimi bir araştırın derim.
Sizde.
Şu demokrasi işini.
Onu bir araştırırız.
Haydi görüşürüz. Araştırın. Haydi görüşürüz.
Keyifsiz oldu bu ya. Vallahi tat kaçırdı. Papayı mı release etsem diye bir an düşünmedim değil, biliyor musun? Ya bilmiyorum. Demokrasi Alman dönüyorsa demokrat yani faşist kalmak ahmaklık. <laughs> Yani ki yani sinyal de o yönde gibi. Ne kadar olur bilmiyorum. Göreceğiz. Ah, bilmiyorum. Birazcık problem gibi, dert gibi lan. Ya bu ülke herkese savaşabilir ama kara savaşlarında çok zayıf ülke.
Merhabalar efendim. Nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyoruz.
Önce, öncelikle öncelikle Etiyopya'daki başarınızdan dolayı sizi tebrik ederiz.
Buyurun. Umarım siz de iyisinizdir. Zor bir sefer oldu bizim için.
Benim sizden 12 adaları satın almak istiyordum da efendim. Onun için gelmiştim.
Yani 12 adalar biraz kıymetli.
Tabii stratejik önemi var. Bunun da biz de farkındayız. Ama burada Türkiye gibi bir güçlü bölgesel gücün sizin yanınızda olmasını istemez miydiniz?
Bir fabrika olur.
Bir fabrikaya tamamdır efendim.
Tamam.
Şöyle vereyim size. Buyurun alın.
Donanmamı ve ordumu geri çekiyorum, veriyorum.
Tamamdır efendim. İsterseniz askeri geçişte verebiliriz size.
Yok, çektim. Teşekkür ederim. Yani güzel bir alışverişti.
Tamamdır efendim. Evet. İkimizin de kazandığı bir alışveriş oldu. İyi günler dileriz.
İyi günler.
Sayın Musolini, efendim nasılsınız?
Buyurun. Ya iyi olmaya çalışıyoruz.
Efendim
Evet, siz de iyisinizdir. Buyurun buyurun.
biz de iyiyiz ya. Efendim duyduk ki bu Macarlar hakkında ne düşünüyorsunuz aslında sormak bilemiyorum.
Herhangi bir şey düşünmüyorum şu an için. Yani
Ya duyduk ki bu Macarlar Balkanlarda güçlenmek istiyormuş. Yugoslavya, Avusturya yürümek istiyormuş. Bizden de birkaç toprak istiyorlar.
bizim olanı bizden kimse alamaz.
<laughs> İşte onlar istiyor.
Yani istemekle almak pek aynı şeyler değil.
Biz lan ne yapacağız? Tabii değil ama yani yarın öbür gün gider Demant Yugoslavya falan gider. Ah haşa.
Yani yapamaz.
Ne yapacağız?
Yaparsa savaş çıkar.
Ben diyorum siz beni destekleyin bu coğrafyada, ben onlara yaptırtmayayım Yugoslavya'nızı.
Destekleriz.
Macar da burada büyümesin.
Destekleriz.
Tamamdır efendim. Peki ileride Yugoslavya alacak mısınız?
Evet, yani.
<laughs> Yani
Yoksa ben seni niye destekleyeyim ki?
yani mantıksal açıdan evet. Peki hangi yol?
E Yani,
Mussolini kalacak mı?
yani elbette ki biz kalacağız. Bir diktatöre bir daha bunu söylediğinizi duymayalım.
Ehe, ben <laughs> tamamdır efendim. Neyse efendim o zaman <laughs> görüşmek üzere. Ben anladım.
Görüşmek üzere, evet.
Anlayacağım. Hadi görüşürüz.
Önce Yunan, sonrasında Fransa.
Merhaba cikler efendim, nasılsınız?
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Gördüğüm kadarıyla Afrika'da biraz genişlemişsiniz.
Yani geç kolonizasyonun geç etkileri diyelim.
Tek siz değilsiniz ama umarım bu genişlemeniz Balkanlarda da olmaz. Yani bize kadar olmaz en azından.
Sana kadar olmaz ama olacak.
Yani bizim bir küçük oğlan vardır, Albanya. Bilir misin?
Hı.
O ona kadar gelecek mi?
Yani o senin küçük oğlan değil, benim küçük oğlan ayrıca.
Nasıl sizin?
Aldığım zaman görürsün.
Ben bunu not aldım efendim. İyi günler.
Al. Var mı başka bir şey? Galiba yok. Demokrat ya. %99 demokrat. Eğer bir çılgınlık yapıp farklı bir ideolojiye kaymasa %99 demokrat. Yani bir çılgınlık da yapamaz. Gidecekse hemen görün ki buradan gidecek. Bu da enteresan bir yol ama bu yoldan gidecek mi? O durumu değiştirir tabii. Ya demokrasi artmadı adamın içinde ama zaten artmasına gerek yok. Bir anda ya buna gidecek ya buna gidecek falan bilmiyorum. Kralın yolundan. Evet, kralın yolundan. Yani papa, papa, papa. Kutsayacağız. Mecbur kutsayacağız. Evet, yol değiştiriyoruz. Mecburen yol değiştireceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Hemen papaya dönüyoruz.
Selamlar Sayın Musolini.
Hoş geldiniz, buyurun.
Nasılsınız?
Pek iyi olduğum söylenemez.
Neden?
Yani <laughs> yalnızlık zor.
Gel <laughs> beraber olalım. Latin dostluğumuz pekişsin. Burada Latinler bir aradayken kimse durduramaz bence bizi.
Yani demokrat bir yani bilmiyorum.
Demokrasi yok ya. Yok yok. Sevmiyoruz biz de demokratları.
Ya bilmiyorum yani demokrat bir şey varken, Almanya varken, Amerika ayağımıza şeyken bu kadar yani ne kadar bilmiyorum. Demokrasi bizimle olmayacak ama kralın birazcık artık hani öne geçtiğini söylememiz gerekir. Bunu söyleyeyim sana.
Bizde de öyle. <laughs> Bizde de öyle.
Hani demokrasiye öyle bir anda geçmedik ama kralcılık gündemde yani.
Ya bence biz Latinler siz olsun, biz olsun, İspanya olsun birleşelim. Bu demokrasiye karşı gelelim. Yoksa onlar bize gelecek.
Olabilir. Ya ama kesinlikle dediğim gibi yani bir ayrıntı Yani <laughs> biz milliyetçilikten birazcık soğudum ben. Zaten öyle ay da <laughs> komünizm, Japonya. Biz şeyiz. Ben son faşist olarak kalmayacağım evet dünyada.
Lütfen kalmayın yani. <laughs> Biz <laughs> yani
Evet. Yani pek pek komik olmaz.
ya biz şahsen zaten kralcılığa geri döneceğimiz için faşist olmanız bir şey engellemez ama yine de kalmayın yani.
Yok. Faşiste kalanı demokratlar şişler.
Onlar bizi şişlemeden bizim onları şişlememiz gerekiyor.
Öyle.
Peki o zaman ileriki yıllarda efendim bir Latin dostluğu birleşiriz.
Aynen.
Umarım yani.
Aklımdaki benim de o.
<laughs> Tamam o zaman olası bir ittifak kurma durumunda bizi çağırırsınız.
Tam anlamıyla. Peki.
Hallederiz.
Görüşmek üzere.
İyi günler.
Der. Papa değil de kralı iyi ya. Yani papa olmazsak iç savaş yiyebiliriz ve düşmanımızın sayısı bir hayli fazla duruyor açıkçası. Nasıl yaparız bilmiyorum. Otokrat Advisor almam gerekiyor. O en sağa doğru gidip. Şuna tıklamam lazım ki Otokrat Advisor alabilelim. Sonrasında Power the King diyeceğiz. Belki babalık yoluna gideriz.
Sevgili Mussolini, sevgili Mussolini.
Evet.
Ben sana dedim ama yani ben her dünya
Yani ben de çok şey demedim yani. <laughs> Bir şey demedim fark ettiysen.
yani ben
Şaşırdım diyemem.
yani bu dünyadaki her türlü milliyetçiliği ayaklar altına aldık. Yani ve işin komik tarafı şu, kendileri hep geliyorlar yani. Hani bizim de bir isteğimiz olmuyor. Birisi yok işte Japon sarayında devrim çanları çalıyor, zilleri çalıyor.
O biraz fazla dönmüş galiba anladığım kadarıyla.
Ya evet hani ya ben böyle bir devrim görmedim.
Yani onun kafası bir hayli fazla karışmış anladığım kadarıyla. O biraz yani Marksizm falan
Ama benim de çok ya şimdi Hirohito'ya tercih ederim. Hani orası doğru. Hani şimdi bu adamın bir zararı olmaz kimseye. Hani kendi adasında oturacakmış. Şimdi Hirohito'nun duyduğuma kadarıyla Çinliler üzerinde evet kötü ameller olacak.
öyle diyorsan.
Şimdi sizin durumunuz ne olacak? Hani gördün ben sana iyi niyetimin göstergesi olarak
Biz yani ben kralla geldim, kralla giderim. Biz krala devredici bir çekilelim dedik yani. Öyle bir dünya savaşını tekrardan başlatmak gibi niyetimiz yok.
bak bak ama böyle olmaz. Şimdi ben sana kimsenin vermediği istihbaratı verdim değil mi bir yıl önce?
Yani şöyle ben hükümet kurma görevimi krala devrediyorum. Siz onunla anlaşırsınız geldiği vakit. Hani artık o demokrat mı kurar? Yani ne bileyim artık kime veriyor? İş benden çıksın ya.
Tamam anladım. Sen bırakıyorsun. İstifanı veriyorsun o zaman bir yıl içinde.
Ben hani ya kurulu düzenim olmasa bu da olmazdı da yani gidelim. Yani bizi
Bak ben gel seni bizim Los Angeles'ın böyle sol tarafında küçük bir ada var. Alcatraz.
Sovyet
Ben seni orada konuk edeyim.
ay evet bir Sovyetimiz çok kötü.
Evet, bir kasaba isyanı var galiba. Küçük çiftçi grubu isyan ediyor galiba.
Oh, evet, o Sovyet yani zor bir şey yaşayacak <laughs> galiba anladığım kadarıyla. Evet. Biraz sıkıntılı bir <laughs> Civil War gibi duruyor eğer öldüremezse. Yani öldüremedi de.
Yani biz çiftçilere güveniyoruz. Çiftçiler Stalin'i indirir herhalde.
<laughs> Köylü milletin efendisidir tabii. Bakmak lazım.
Ya ve dediğim gibi hani sen eğer istifa edeceksen seni de Los Angeles'ta bizim bir adamız var, Alcatraz adası. Seni oraya götüreyim. Orada sana bir villa yaptırayım.
Yok, gerek yok. Ben İsviçre'ye kaçıp dublörümü şey yapacağım. Öldü dedirteceğim kendime, sorun değil. Gerçekten anma hizmeti veriyorlar.
Ya İsviçre sıkıntı ama bak seni götüreyim istiyorsan Alcatraz'a. Bak duydun mu hiç daha önce?
Anma hizmeti veriyorlar.
Tatil yeri.
Yok, ben sağ olun.
İyi, tamam ben o zaman dediğim gibi ben hani size ama tavsiyem hani şöyle, eğer sizinle bir gün karşı karşıya gelirsem yeni hükümetine söylersin papaya. Ben görüşmeyebilirim çünkü benim biraz işlerim var dünyada. Hani bir demokrata seni tercih etmem asla. Hani bunu sakın unutma.
Yani
O yüzden bence demokrasi her zaman aklınızda bulunsun.
her zaman bir seçenektir tabii ki.
Tabii. O zaman kendinize iyi bakın. Hadi ben gidiyorum. Hadi tatilinde de geri kalan hayatında da Mussolini'cim sana başarılar dilerim.
Görüşmek üzere. Size de. Çok kötü. Çok kötü. Çok keyifsiz. Karşıya gönül yollayabiliyor muyuz? Yok. Yani o iç savaşa hiçbir şey yapamazsın. Ya faşist olmasan ona yardım edersin de aslında duruma göre belki yardım da edilebilir. Biraz kötü kaldı gibi. SSR'ın açılımı ne oluyor? Bir fark var bunlarda. Şey, ilk kurulan isimleri aslında bu. Yanlış hatırlamıyorsam. Arada bir fark var. Ben de tam hatırlamıyorum. Döneme basacağız. <coughs> Biraz konvoy basalım. Aslında Destroy basabiliyoruz. Ha, konvoy sayımız o kadar da kötü değil. 36 Destroy'larından birazcık başlanabilir.
Evet, Sayın İtalya.
İyiyiz. Buyurun. Umarım siz de iyisinizdir.
Bizler deyiz. Avrupa'daki yükselen demokrasiyi görüyorsunuzdur umarım.
Evet.
Efendim, hangi yoldan gidiyorsunuz? Bunu merak ettiğimden soruyorum.
Krala veriyorum ben yönetimi. Ben gidiyorum buralardan.
Anladım. Nereye tatile gitmeyi planlıyorsunuz?
Gittim bile.
Gittiniz. Nereden yönetiyorsunuz ki şu an?
Yok, ben papaya neydi onu? Krala devrediyorum. Siz onunla artık anlaşırsınız yani. Ama ben gider ayak hani siz söyleyin ben ona söylerim.
Hı.
Buyurun. Heh.
Ülke şu an o mu yönetiyor yani?
Ya siz söyleyin idareten gider ayak ben ona veririm evrakları. Heh, buyur.
Peki Vatikan idaresi hala yerli yerinde değil mi?
E tabii ki. Her zaman.
Anladım, anladım. Bu yeni yönetim gelecekmiş diyorlar da kim gelecek, bir adını bahseder misiniz?
Ya bilmiyorum. Duruma göre.
Hı.
Keyfe keder şu an. Hani.
Anlıyorum. Siz yaşamdan pek sıkılmış gibisiniz. Bir,
Yo iyi yani. Ortam şen.
bir şen diyorsunuz.
Öyle. Yani öyle bizim kurul düzenimiz var.
Nerede?
Nerede? İsviçre'de. Ben İsviçre'ye gideceğim. Ya eğer yani siz bir şey söylüyorsanız siz anlatın. Ben buradayım. Dinlerim.
Ya şimdi ülkeyi yönetmediğinizi söylüyorsunuz ama şimdi anlamadım ben. Yok değil.
Ya siz anlatın.
Değil.
Siz anlatın.
Heh.
Ben size yardımcı olurum. Heh.
Ha, anladım. En başta sorduğum soru birazcık saçma kaldı galiba. Cevap alamadım. Bu Avrupa'da yükselen demokrasi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Olumlu düşünüyorum. Gayet başarılı. Gayet politikanızı beğendim. Çok güzel devam edin.
Teşekkürler, teşekkürler. Avrupa Birliği sesleri geliyor. Bir yandan da Macaristan deli taklidi yapıyor. Onu nasıl başardı ben de hala şu an merak ediyorum.
Deniyor bir şeyler ya. Deniyor. <laughs> Enteresan şeyler oluyor.
Bu Almanla görüşüyordum geçen gün. Bir tam bu olay gerçekleşti. Yani burnundan soluyordu adam. Ama biraz sinirlenmiş galiba.
Ha, olmaz bir şey değil. Olmuş işte yani.
Sovyetler Birliği'nde de bir iç savaş başlamış.
Evet o biraz kanlı bir savaş olmuş belli ki.
Evet 40-41 gibi çıkar diye yorumladım ya ama.
İyi, öyle duruyor.
O biraz Dünya Savaşı'ndan bağımsız kalacak galiba.
Öyle duruyor.
Öyle efendim o zaman bir başka ileteceğiniz bir şey varsa söyleyebilirsiniz.
Ya kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Biz sizi demokrasinin şanlı yoluna davet edelim yine.
Ben de sizi tekrardan kralınızı başta başta görmek istiyorum yani.
Başta zaten ya.
Yani aynı şekilde devam etsin. Başta başta dursun. Yani ülkenin bir krala ihtiyacı var.
Başta başta.
İyi. Görüşmek üzere.
İyi günler efendim.
Şimdi fokuslardan Balkan Ambition'a gidip hemen şu Yugoslavya mevzusunu çözdüreceğiz. Macar ne oldu sarı oldu. O ülke kurdu. Yani o bayağı enteresan durumda şu an ya. Pact of Steel yolu kapandı. İtalyan First kapandı mı? Yok o kapanmadı. Albanya'yı alalım. Sonrasında hemen Yugo'muzu alalım yavaştan. Tamam, Spanish Civil War bitti. Ya kim kimle olacak hiçbir fikrim yok. Ama donanma basarsak kazananlar lehine iş koyabiliriz. O yüzden çıtırından bir donanma araştırmalarının çoğunu yapacağız. Antifaşist rate olur. Her türlü %50'nin üzerine getirmemiz lazım zaten. Albanian Occupation gelsin. Şu arkadaşa baskı yapacağız. Puppet gelmesi için.
Selamlar.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba sevgili Emanuel. Krallara taç giydiren muhteşem, mükemmel insan. Nasılsınız?
Yani iyi olmaya çalışıyoruz. Biraz Mussolini geldi. Dedi burada daha durulmaz. Ben görevi terk ediyorum. Nedenini sorma dedi. Gitti. Yani bıraktı gitti.
Ya efendim, kendisi çok sevdiğimiz, saydığımız, değer verdiğimiz güzel bir insandır yani açıkçası. Açık konuşalım.
Ya biz de severiz.
Ama
Zaten ay ana ay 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 fabrikayı unuttuk. Ee, biz biraz petrol fazla satın aldım da neyse.
ne oldu?
Şey neydi onun adı? Ya biz de sever sayarız. Ama yani görevi erken bıraktı. Tadı kaçtı buralarda. Çok sevmedi buraları. Sarmadı dedi ortam. <laughs> Ben bu dünyada yaşayamam dedi ve çöktü gitti adam yani anlıyor musun?
Efendim ben bir süre uzak kalmıştım dünya politikasına ama galiba iyi yapmış ya.
Çok mantıklısını yaptı dedi babacığım ben hükümeti kuramam dedi.
Yani
Yani güven oyu alamıyorum dedi. Biraz tabii üzüldük. Dedi, Mussolini'nin yani emin misin bırakmakla falan. Dedi siz halkın adamısınız dedi. Benim yerime yeni kumandanlar illaki gelir dedi. Duygulandırdı beni. Yeni bir bayrağı taşıyacak biri olabilir. Ya bilmiyorum aslında Amerika'dan para yiyip kaçtığını söyleyenler de var. O da bir seçenek. Hani
ya biz İsviçre diye duyduk ama yani bilemiyorum şimdi. Ben de toz konduramıyorum kendisine biliyor musun?
yani birilerinden para alıp hükümeti sattığına dair olaylar da var ama hangisi doğrudur, hangisi değildir bilemem.
Ben inanmak istemiyorum efendim.
Yani şahsen ben de inanmak istemiyorum ama inanır mıyım? İnanırdım muhtemelen. Bilmiyorum yani.
Olabilir. Belki biraz yatkınlığı olabilir yani.
Olabilir, olabilir. Biraz şüpheli, şüpheli, biraz şüpheli malum.
Evet.
Öyle.
Ya efendim biz bir de Fransızlar geldi bizim kulağımıza bir şey çıtlattı.
Hı,
Dedi ki Latin kardeşler dedi.
çok doğru demiş.
Ben bir de size sormak isterim. Siz bu projeye nasıl bakıyorsunuz?
Çok mantıklı.
Yani demokratlar bu kadar güçlüyken hele biz bir duyduk Asya komünizm sıçramış. Dedim nasıl olabilir?
Aynen.
Aklımın ucuna gelmezdi Hirohito'nun gideceği.
Ya o evet o çok kötü oldu ya. Bir gecede bir komünizm diye tutturdu. Valla ya canımız sıkıldı ya. Çok moralimiz bozuldu yani.
Yani efendim,
Üzüldük, gocunduk.
biz Asya'da diyorduk bir simitçi bıyıklı Hirohito abimiz var. O da gitti ya.
E ya sor.
Yani efendim velhasıl kelam vakti geldiğinde masaya oturulur. Dostluk kurulur. Değil mi?
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Gayet makul. Yani kralcılar birbirlerini desteklemeli. Şimdi bu yeni düzene ayak uydurmak bizim için zor. Yani bu demokratlar şunu anlamıyor. Yani benim halkım beni destekliyorsa yani buna siz nasıl karışabilirsiniz?
Çekoslovakya'nın garantisi birazcık canımızı sıktı tabii.
Orada da ne yaşanıyor hiç farkında değilim. Yani Macarlar duyduğumuza göre uçakla havadan saplay atıyorlarmış. Yiyecek içecek veriyorlar. Prag.
Ya ben ona en iyisi şöyle bir şey yapayım.
Bilmiyorum yani.
Yani ben Macar'ı da çağırayım. İttifaka gelsin, o çeki alsın.
Orta yolu bulun efendim. Bence halleder.
Yani o Çekoslovakya alsın, ben Yugoslavya'ya gireceğim çünkü. İsterse gelmesin, ben savaşta da kalırım. Bana bozmaz.
Yani win-win efendim, bence kabul edecekler.
Yani win-win.
Merhabalar Sayın Emanuel.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. İttifakımız kutlu olsun.
Ya aslında tam olarak o niyetimiz yoktu ama hani hazır gelmişken.
Tabii lazım.
Bir yandan siz gidip Macarları çağırır mısınız?
Ma
Bana lazımlar da.
tabii ki hemen. Kendilerini davet edelim.
Allah, merhabalar. Tanrı'nın bereketi.
Sevgili Macar hükümeti, Çekoslovakya'yı ister misiniz?
Evet.
Tamam, ittifakıma gelin. Siz de savaşın girin alın orayı.
Hmm. Ya da ben vazgeçiyorum.
Evet.
Boş ver.
Almanlar fazla emin konuşuyor.
O zaman ben şeylerden neydi onu toprak alıp Romenlerden orayı onlara mı versem acaba?
Ben de fark ettim.
İstediğiniz gibi. Siz nasıl isterseniz. Ben şu anda savaşabilecek bir konumda değilim. O yüzden istemiyorum.
İttifaka gel, ben hal o konuma getiririm seni.
İttifakı gel seni o konuma getireyim.
Ya geliyor musun gelmiyor musun?
Hmm.
3 saniye veriyorum. Evet, bence de mantıklı bir karar verdin.
Hiç cephelere yerleşemedim ki.
Önemli değil. İnancın yetsin. İnancın. Bizim de inancımız şeydi yani, öyle şüphe ettiydik, etmeyeyim dedim. Mesela uçak bile koymadım yani, o kadar şeyim şu an rahatım. Biraz XP XP yani. Uçak demişken onu hakikaten bir koyalım ya. Hava kuvvetlerimiz biraz sakattırdı. Bu ne zaman düşecek ya?
Nice'de girdim ben.
Üsküp.
Çıkıp mı?
Üsküp.
Üsküp ve Saraybosna.
Tamam, yukarı senin oraya da asker çektim. Sonra çek ne zaman düşecek? Çeke de çok bir şey yok. Güzel. Birinden biri düşsün yeter zaten. Dalmaçyı falan kabul etmedi. Enteresan adam.
İlginç.
Yani orduda yığdıydım 1 milyon kişilik ve ajanlıktan da yani yardım istediydim yerel halklardan ama çok başarılı olduğumu söyleyemeyeceğim. Yugo düştü de çek. Çeke var gibi.
Üsküp hala duruyor.
Önemli değil. Çek daha önemli. Şu Borno'ya girmem lazım. Çek fortlarına geldik çünkü. Aynen. Çek düşsün de geri kalan önemli değil. Aynen çek gitti. Başlar başlamaz çek gidecek.
Benlik bir şey değil. Benim Yugoslavya'da hiçbir işim yok.
Ben bunu free bırakmadım değil mi lan? Ha,
Yok yok.
emin olamadım. Prag değil onun şeyi. Galiba yo, Prag'da koru ya doğru.
Oraya asker çekebilecek hiçbir imkanım yoktu o anda.
Ya paket da şu an önemli değil. Hallettik. Önemli olan o paketi yemeseydi. Ben gelmesen sen bu Çekoslovakya'yı nasıl almayı düşünüyordun acaba?
Ben gelmesem sen o Yugoslavya'yı nasıl almayı düşünüyordun?
Yugoslavya'yı alırdım.
Belgrad'da çay içiyordum ben son 2 aydır.
Yok. Çekoslovakya ile barışa oturamazdım sadece.